Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, az önce Facebook'tan canlı yayın yapıyordum. Şimdi kanala boş gitmesin diye şu anda YouTube'dan canlı yayın yapacaktım. Ama YouTube'da canlı yayın yapamıyoruz çünkü sistem yok. Şu anda biz Kastamonu'nun en yüksek tepesindeki kalesindeyiz. Burası Kastamonu'nun en yüksek tepesi olarak geliyor. Aslında canlı yayın yapacaktım aslında ama kısmet olmadı. Böyle bir video çekelim dedik. Oğlum, havanın siyahlığına baksana. Yağmur zamanında burası karla kaplı olur. Karşı tarafı vuruyor. Diyoruz oraya. Canlandırma yaptık. Bu taraf. Üstten çekiliş hali. Size görüntüleri. Birkaç tane de fotoğraf alacağım.